Yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz iyilik sahibi olmak değildir. Ama asıl iyilik sahibi olanlar, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman edenler, sevmelerine rağmen mallarını yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere verenler ve kölelerin özgürlüklerine kavuşması için harcayanlar, namazı kılanlar, zekatı verenler, söz verdiklerinde sözlerini yerine getirenler, zorda, darda ve savaşta güçlüklere göğüs gerenlerdir. İşte onlar doğru olanlar ve işte onlar Allah'tan korkanlardır. Ey inananlar! Öldürülenler hakkında size kısas farz kılınmıştır. Hüre karşılık hür, köleye karşılık köle ve kadına karşılık kadın kısas yapılır. Ancak öldüren, ölenin velisi olan din kardeşi tarafından bağışlanırsa, bu takdirde ona örfe uymak ve bağışlayana borcunu güzelce ödemek düşer. Bu, Rabbinizden size bir kolaylık ve bir acımadır. O halde kim bundan böyle sınırı aşarsa, onun için can yakıcı bir azap vardır. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır. Belki sakınırsınız. Sizden mal bırakabilecek durumda olanlara ölüm anı yaklaştığında, ana babalarına ve yakın hısımlarına örfe uygun bir biçimde vasiyette bulunmak farz kılınmıştır. Bu, Allah'tan korkanların yerine getirmesi gereken bir haktır. Kim içeriğini öğrendikten sonra vasiyeti değiştirirse, bunun günahı onu değiştirenlere aittir. Çünkü Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. Bununla birlikte kim vasiyet edenin bir hata veya günah işlemesinden korkup da tarafların aralarını düzeltirse, bu takdirde ona bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Ey inananlar! Oruç, korunmanız için sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de sayılı günlerde farz kılınmıştır. O halde içinizden kim hasta olur veya yolculukta bulunursa, tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Bununla birlikte orucu tutmakta zorlananların fidye olarak bir yoksulu doyurmaları gerekir. Kim gönüllü olarak fazladan iyilik yaparsa bu kendisi için daha iyidir. Ama oruç tutmanız sizin için daha iyidir eğer bilirseniz.
Sayılı günler insanları doğru yola ulaştırmak, doğru yolu ve hakla batılı ayıracak ölçüyü açıklamak üzere içinde Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse sizden kim bu aya erişirse onda oruç tutsun. Ancak kim hasta olur veya yolculukta bulunursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Allah size kolaylığı diler, zorluğu dilemez. Ama O sayıyı tamamlamanızı, sizi doğru yola ulaştırmasından dolayı Allah'ı yüceltmenizi diler. Belki şükredersiniz. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben onlara gerçekten çok yakınım. Beni çağırdığında çağıranın çağrısına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma karşılık versinler ve bana inansınlar ki böylece doğru yolu bulabilsinler. Oruç gecesi kadınlarınızla cinsel ilişkide bulunmanız size helal kılınmıştır. Onlar sizin örtüleriniz, siz de onların örtülerisiniz. Allah sizin kendinize zulmettiğinizi bildi de tevbenizi kabul edip sizi bağışladı. Bundan böyle onlara yaklaşın ve Allah'ın sizin için takdir ettiğini isteyin. Fecrin siyah ipliği beyaz ipliğinden sizce ayırt edilinceye kadar yiyin ve için. Sonra geceye kadar orucu tamamlayın. Mescitlerde itikaftayken kadınlarınıza yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın koymuş olduğu sınırlardır. Onlara yaklaşmayın. İşte Allah korunup sakınmaları için ayetlerini insanlara böylece açıklamaktadır. Mallarınızı aranızda haksız yollarla yemeyin ve insanların mallarından bir bölümünü bile bile günaha girerek yemek için hakimlere vermeyin. Sana yeni ayları soruyorlar. De ki, onlar insanlar ve hac için vakit ölçüleridir. Evlere arka taraflarından girmeniz iyilik değildir. Asıl erdemli olmak Allah'tan korkan kimsenin yaptığıdır. O halde artık evlere kapılarından girin ve Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Size karşı savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın. Ama sınırı aşmayın. Çünkü Allah sınırı aşanları sevmez. Onları bulduğunuz yerde öldürün ve sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Çünkü fitne çıkarmak öldürmekten daha kötüdür. Sizinle savaşmadıkça onlarla Mescid-i Haram'ın yanında savaşmayın. Eğer onlar sizinle savaşacak olurlarsa onları öldürün. İşte inkar edenlerin cezası budur.
Eğer savaşa son verecek olurlarsa iyi bilin ki Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Fitne ortadan kalkıncaya ve din sadece Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer savaşa son verecek olurlarsa iyi bilin ki artık zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Haram ay, haram aya karşılıktır. Aynı şekilde dokunulmazlıklar da karşılıklıdır. Bu yüzden size kim saldıracak olursa siz de ona onun saldırdığı ölçüde saldırın. Allah'tan korkun ve gerçekten Allah'ın sakınanlarla beraber olduğunu bilin. Allah yolunda harcayın. Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın ve iyilik yapın. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Haccı ve ümreyi Allah için tamamlayın. Eğer herhangi bir sebeple hacdan engellenecek olursanız, kolayınıza gelen kurbanı gönderin. Ve bu kurban yerine varmadıkça başlarınızı tıraş etmeyin. İçinizden kim hasta olur veya başında bir rahatsızlığı bulunursa, fidye olarak ya oruç tutması, ya sadaka vermesi ya da kurban kesmesi gerekir. Sonra güvene kavuştuğunuzda kim hac zamanına kadar ümreden yararlanmak isterse, kolayına gelen kurbanı kesmesi gerekir. Kurban bulamayan kimse, üç gün hac sırasında ve yedi günde döndüğünde olmak üzere tam on gün oruç tutar. Bu hüküm, ailesi Mescid-i Haram çevresinde oturmayan kimseler içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah cezası çetin olandır. Hac bilinen aylardadır. Kim bu aylarda ihrama girerek haccı kendine farz kılarsa, artık hac sırasında kadına yaklaşmak, günah işlemek ve kavga etmek yoktur. Siz ne hayır yaparsanız Allah onu bilir. Öyleyse kendinize azık edinin. Ancak hiç kuşku yok ki azığın en iyisi Allah'tan korkmaktır. Ey akıl sahipleri! Öyleyse benden korkun. Hac sırasında Rabbinizin lütuf ve kereminden rızık aramanızda sizin için bir günah yoktur. Arafat'tan dalga dalga indiğinizde Meş'ar-i Haram'ın yanında Allah'ı anın. Önceleri sapmışken sizi doğru yola ulaştırdığı için onu anın. Sonra insanların dalga dalga akın ettikleri yerden siz de akın edin ve Allah'tan bağışlanma dileyin. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır.
Hac ibadetini bitirdiğinizde Allah'ı atalarınızı andığınız gibi hatta daha da çok anın. İnsanlar arasında ey Rabbimiz bize dünyada ver diyenler vardır. Böylelerinin ahirette bir payı yoktur. Onlar arasında ey Rabbimiz bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru diyenler de vardır. İşte kazandıklarından payı olanlar bunlardır. İyi bilin ki Allah hesabı çok çabuk görendir. Sayılı günlerde Allah'ı anın. Kim Mina'dan Mekke'ye iki günde dönmek için acele ederse ya da Mina'da kalma günlerini uzatıp gecikirse, Allah'tan korkan kimse için bunda bir günah yoktur. Allah'tan korkun ve O'nun huzurunda toplanacağınızı bilin.